Bir zamanlar Karadeniz'in şirin bir sahil kasabasında dedesiyle birlikte yaşayan küçük Nursima vardı. Dedesi İbrahim Efendi eski bir balıkçıydı ve Nursima'ya her gün denizden, hayattan ve Allah'ın yarattığı her şeyden bahsederdi. Bir gün kasabaya sirk geldi ve Nursima çok heyecanlandı. Sirkteki palyaço gösterinin sonunda çocuklara şeker dağıtırken Nursima sıranın en sonunda kalmıştı ve şekerler bitmişti. Çok üzülmüştü, neredeyse ağlayacaktı. O an yanı başında duran ve kendisi gibi şeker alamayan yaşlı bir teyze gördü. Teyzenin de gözleri doluydu. Nursima cebindeki son kurabiyeli teyzeye uzattı ve "Teyzecim, ben şekersiz de eğlendim, bunu siz yer misiniz?" dedi. Teyzenin yüzü aydınlandı, Nursima'yı öperek "Allah razı olsun güzel kızım, senin bu güzel kalbin her türlü şekeri hak ediyor," dedi. O an Nursima'nın kalbi öyle bir mutlulukla doldu ki şeker almamasına rağmen sirkin en mutlu çocuğu olduğunu hissetti. Dedesinin her zaman söylediği gibi başkalarını mutlu etmenin insanın ne kadar mutlu ettiğini o gün anlamıştı.